Motorumu çalıyorlar. Ve orada bir motosiklet daha var. Kim ola ki? Ben o bölümü izlerken böyle tüylerim diken diken oldu. Türkiye'de tek, Türkiye'de sadece burada. Türkiye'den ve dünyadan kültür sanat adamları Sonsuz Şükran Köyü'ne lümpenlik gösterisine değil, köylü gibi olmaya geliyor. Kültür getirmeye değil, Anadolu'nun derin kültürüne sığınmaya geliyor. Öğretmeye değil, öğrenmeye geliyor. Tek kadın tek motor 81 il Türkiye yolculuğumun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Saliha. Türkiye'nin 81 ilinin doğal güzelliklerine motorumu çalıyorlar. Someone is stealing my motorbike.
Excuse me.
Excuse me, sir.
I'm your chauffeur.
Oh, is it? Oh, thank you. Motorumu çalmıyorlar çünkü bir önceki bölümde izlediğiniz gibi Salda Gölü'nde bir sakatlık yaşadım. Onun sonrasında valla o videoyu nasıl yaptım, nasıl ettim, bu videonun başında mı var, bir sonraki videonun sonunda mı var, ona ayrı bir video mu var hiç bilmiyorum. O kadar karışığım çünkü. Fakat olayın sonunda benim sol kolumda, omzumda bir kas yırtığı oluştu ve yaklaşık 2-2,5 haftadır iyileşme sürecindeyim. Hala da tam olarak iyileşemedim. Dolayısıyla aslında motosikleti buraya getirirken birazcık zorlana zorlana bir deneme şey yaptım. Çünkü motosiklete de denemem gerekiyordu. Fakat risk almak istemiyorum ki normalde bilirsiniz hiç benim olayım değildir risk almamak. Her saçma sapan bütün riskleri alırım. Fakat şimdi birazdan size çok güzel bir sürprizim olacak. Yanımızda bir arkadaş daha var. Sandro'yu tanırsınız, hatırlarsınız. Önceki bölümlerde Kapadokya bölümünü izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Kapadokya izlemediyseniz o bölümleri kesinlikle izleyin. Çünkü gerçekten çok güzel yerler keşfettik. Çok güzel yerlerde sürdük. Deli gibi bir maceraydı yani. Sandro sayesinde ben oralara, o çok istediğim yerlere de girebilmiş bulundum. Birkaç günlük çok güzel sürüşümüz vardı. Sonrasında benim bu sakatlıkta dinlenirken Sandro'nun da yine yollu bu taraflara düştü. Tekrardan buluştuk ve şu anda Sonsuz Şükran Köyü'ndeyiz. Etrafı size göstereceğim. Belki videonun sonunda gösteririm. Çünkü şu anda bir sürüşe gidiyoruz fakat ben bu sefer motosikletin arkasındayım. Sandro hiç dediğim hiçbir şeyi anlamıyor ama çünkü Türkçe bilmiyor. Biliyor musun?
What?
<laughs> Dolayısıyla ben şu anda Sandro benim şoförüm, Sandro sürecek. Ben bu sefer kendi motosikletimde artçı olacağım. Şimdi birazdan şu yolu bitirdikten sonra size bir sürprizim var. Birisiyle tanıştıracağım. Zaten biliyorsunuzdur, tanıyorsunuzdur ama onu da göreceğiz. Onunla beraber küçük bir sürüşe çıkıyoruz şu anda. Hadi bakalım. Burası Sonsuz Şükran Köyü. Burası ile ilgili detaylı bilgiyi daha sonra vereceğim ama çok değişik, çok hoş, güzel bir yer. Sanat dolu bir yer ve sanatçı insanlarla dolu bir yer.
Şöyle küçük bir L2 var burada. Ve orada bir motosiklet daha var. Kim ola ki? Kim ola ki? Merhaba. Aa, <laughs> kaskını giymeden yakalayamadık tabii ki, bizim hazırlanmam benim çok uzun sürdüğü için.
Aa, evet, çıkarabilirim ama ben Anıl.
<laughs> O zaman o tanıtı tekrardan işine. Yanımda Anıl Ünlü var şu anda. Namı değer Afrika Fatihi, Afrika'nın içinden geçmiş şu motosikletle ve aynı zamanda dur, Afrika kabileleriyle şuradaki sazını beraber çalmış, türküler söylemiş arkadaşımız. Çok değerli arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım. Şimdi yolu bu taraflardaydı, sağ olsun geldi uğradı. Küçük bir sürüşe çıkacağız. Bir yerde ara verdiğimizde yüzün açık bir şekilde konuşalım, tamam?
Anlaştık. Tamam.
Heyt be! <laughs> Maşallah maşallah. Bu arada nereye gittiğimizi bilmiyoruz galiba. Şu tarafta Anamas Dağı, Dedegöl Dağı ve Beyşehir Gölü var. Şu anda biz Ilgın'a geldik. Normalde yolda çok güzel manzaralar gördük yine. Fakat ben kolumu çok net bir şekilde kullanamadığım için kameradan çok fazla çekim yapamadım. Onlar artık bize kalmış olsun. Bazen de öyle oluyor. Şimdi Anıl'ı söyleyeceğim size demiştim. Zaten birçoğunuz tanıyorsunuz Anıl'ı. Yorumlarda da bana yazıyorsunuz. Anıl'la gez, Anıl'la gez, Anıl'la gez. Anıl'la gezmeyi istiyorduk. Gerçekten böyle birkaç gün güzel bir rota yapalım istiyorduk. Fakat benim bu talihsiz kolumun talihsizliği sonrasında maalesef şu anda ben süremiyorum zaten.
Evet.
İşte artçı olarak şu anda Sandro'nun arkasındayım. Ama tanımayan arkadaşlar için de Anıl'ı bir tanıştırayım istedim. Çok fazla güneş geliyor ama.
İdare ediyoruz.
Heh, aynen sıcağına. <laughs>
Anıl Ünlü. Ben yaklaşık 11 yıldır dünyayı geziyorum. Sırt çantalı bir şekilde. Son 4 yıldır da motosiklet üzerindeyim. 73 ülke gezdim. En büyük zaten yaptığım olay, benim de insanların tanıdığı şey Afrika yolculuğu oldu. Yine bu motorla, yine bu Benzer bir yükle yine işte sazımı taşıyarak sen söylemiştin zaten.
Afrika Fatihi. Evet bu. Sazıyla beraber ya. Oralar çok, bu arada çok güzeldi. Gerçekten Anıl'da en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi, hani kişiliğiyle, kalbiyle çok güzel. Gerçekten çok değer verdiğim bir insan. Aynı zamanda insanlara dokunmayı ve insanlarla olan muhabbeti de çok hoşuma gidiyor. İzlerseniz gidin videolarını izleyin. Afrika bölümlerinde sazıyla beraber şöyle o siyah insanları, kabileleri böyle toplayıp güzel bir şekilde öyle onlara saz çaldı, onlara eşlik etti.
Kabilelere çok çaldık, evet. Aynı vardan var olmuşuz, sen gümüşsün ben sac mıyım?
Makabila.
Çok, çok eşsiz olaylardı.
Beraber söylediler.
Yani
Kesinlikle çok ben hatırlıyorum, hatta yazdım mı yazmadım mı hatırlamıyorum ama ben o bölümü izlerken böyle tüylerim diken diken oldu. Benim gözümden yaş geldi onu izlerken gerçekten.
ay, çok teşekkür ederim, çok mutlu oldum.
O denli bir arkadaş, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum.
Şu anda da tekrardan bir yeni yolculuğa çıkıyor.
Şimdi de evet, yoldayım, yavaş yavaş Gürcistan'a doğru gidiyorum. Buradan Moğolistan, sonra aşağıya böyle Afganistan üzerinden Hindistan'a doğru gideceğim 13-14 ülkelik bir yolculuktayım. Bir yıl sürecek. Kabaca seneye bu vakitlerde ülkeye geri dönmüş olacağım diye düşünüyorum.
Zaten Hindistan'ı Backpacker zamanlarından bayağı bir gezmişliğim var. Hindistan ikinci evi gibi değil mi senin?
Evet, evet.
Hindistan'ı çok çok iyi biliyor. Şimdi de motosikletle gidecek oralarda ama çok güzel sürprizleri de varmış yolculuğa Hindistan'dan öncesinde Uzak Doğu taraflarında çok güzel sürprizleri var.
Evet. Onu anlatmadım ben de kanalda. Hazır olabilecek miyim belli değil ama olursam hiç benzeri de yapılmamış bir iş olacak.
Evet, kesin. Söylemeyelim. Gidip senin videolarından izlesinler.
Evet, teşekkür ediyorum.
YouTube kanalı Anıl Ünlü Gezmek En Kolay olarak. Instagram'da yine aynı şekilde gidip takip ederseniz çok seviniriz. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Buradan sonra şimdi birazdan ayrılacağız tekrardan Sandro ile beraber. Ben artçı olarak tekrardan kolumu tuta tuta <laughs> yola tekrardan döneceğiz. O Sonsuz Şükran Köyü'ne doğru devam edeceğiz. Anıl da Konya'ya ve oradan yolculuğuna devam edecek. O zaman kendine çok iyi bak. <laughs>
Çok mutlu oldum.
Girdik yine yollara, bakalım benim daldır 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 elim kolum tutmuyor zaten. He he.
Titreşimden de ağrıyor kolum. İlk zamanlar zaten arabanın içindeki titreşimden beri bile ağrıyordu. Hatırlarsanız. Adem böyle yavaşçacık yavaşçacık gidiyordu sağ olsun tabii. Ağrımasın diye. Anam ne güzelmiş. <laughs> Adam anlamadı. İçimden bir ses sürekli olarak böyle iteliyor beni. Yap, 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 yap diye. Sür, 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 sür diye. Araziye gir böyle diye. İçimden bir ses böyle beni kudurtuyor. Bir şey olmaz. İşte tutarsın, tutamazsan düşürürsün, motoru bir şey olmaz diye. Ama ilk defa hayatımda riskli olduğunu düşündüğüm için muhtemelen ilk defa, hiç ben çünkü daha önce böyle bir yara almadım. <laughs> Allah da büyüğünü göstermesin, kimseye göstermesin, bana da sizlere de. Ya ne güzel yerlerden geçiyoruz bu arada ha, buraların köyleri. İlk defa böylesine bir damage aldım şeyde, motosiklet üzerinde. Ondan dolayı diyorum ki hiç risk almayayım. Şeyden ilerisine yönelik olarak yani. Daha uzun süremeyecek bir sürecim olmasın diye şurada. Çünkü bir ay zaten haybeden kaybetmiş oluyorum. 2 gündür şu bulutlar çok değişik. Bu taraf açık, apaçık. O böyle günlük güneşlik yazlık. Arka tarafta böyle bir hava, kötü bir hava. Böyle yağmur, çamur, fırtına arkada kopuyor. Bu taraf günlük güneşlik. Burası sanırım o Sonsuz Şükran Köyü'nün en yakınındaki yerleşim birimi. Evet, 3 dakika kalmış gideceğimiz köye. Dolayısıyla geldik gene. Zıplayacağız. Anana. Anana. Ay bu diktiğini tipini yerim. Şurası. Şu motorla da içinden girerken gösteririm size. Çok güzel yerler. Vallahi yeşilliğe doyduk ya. Böyle bir şey yok. En güzel zamanlar şu anda. Burada 2 tane yola ayrılıyor. Bir tanesi otoparka doğru gidiyor. Bir tanesi direkt köye giren yol. Biz tabii artık buralı olduğumuz için <laughs> direkt köy yolundan geliyoruz. Şöyle bir köy girişi var. İneyim mi? Should I go? Oh, thank you for the ride.
Allah'ım kolum çalışmıyor, ayağım da genişlemiyor. Bu nedir? İnemedim motordan. Şimdi bu köyü size gezdireceğim demiştim. Şöyle Sonsuz Şükran Köyü'ne layık olarak yapılmış Sonsuz Şükran Köyü'nün ismini niteleyen Sonsuzluk heykeliyle beraber başlayalım dedim. Ve yanımda sonsuz bir tatlılık abidesi Meral abla var.
Teşekkür ederim.
Meral Aran Kaysı. Meral abla bir sanatkar. Bu köyde yaşayan bir sanatkar. Zamanını bir süresini burada geçiriyor. Bir süresini Hatay'da İskenderun'da geçiriyor. Buradaki birçok heykelin de aynı zamanda sanatkarı. O yüzden hem böyle köyü kendisinden dinleyelim istedim. Biz çünkü sağ olsun buraya geldiğimizde çok güzel misafir etti. Güzel kahvaltılar yaptık. Çok tatlı bir insan.
Afiyet olsun.
Gerçekten enerjisi çok güzel, sağ olsun.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin Saliha.
Ay canım benim. <chuckles> Şimdi Meral abla, Sonsuz Şükran Köyü ben birazcık dinledim öncesinde tabii muhabbet ederken, şöyle döneyim güneşe doğru. 15 yıl önce kurulmuş galiba, değil mi?
Evet, evet.
Tarihini sen daha iyi biliyorsun. Bize biraz bahsetsene burası çünkü.
O konuda aslında arkadaşımız Çiğdem çok daha iyi anlatır bunu ama o biraz çalışıyor, meşgul diye ben anlatayım.
Hı hı.
Köy 2010 yılında, 15 yıl önce Mehmet Taşdiken adlı arkadaşımız çok değerlidir.
Hı hı. Hı hı.
İyi edebiyatçıdır, iyi şairdir, film yönetmenidir.
Evet.
Bu köy bir bozkırken 10 yıl önce sanatçı arkadaşlarını alıyor ve buraya geliyor.
Hı hı.
Bu köyü kuruyorlar arkadaşlar. Biz de daha sonra dahil olduk.
Hı hı.
Sonsuzluğu anlatmak için biz böyle bir heykel çalıştık buraya.
Hı hı.
Buradaki arkadaşların çoğu sanatçı. Yani film yönetmenimiz var, senaristimiz var, ressamımız var, heykeltıraşımız var.
Evet. Hı hı. Şöyle tutayım. <chuckles> Gösteriyorum bir anda. Evet. Bu senin yaptığın bir heykel.
Ondan
Sonsuz Bekleyiş ismi, değil mi?
evet, yani bu yalnız benim yaptığım değil. Yani Emrah diye bir arkadaşım var.
Hı hı.
Yani öğrenciydi önce. Şu anda üniversitede hoca. Emrah Ateş'le beraber çalıştık.
Hı hı.
Çünkü heykel uzun ve meşakkatli bir süreç ister.
Evet, bunun
Yani tek yapılacak iş değildir, ekip işidir.
değil mi?
Bunu Emrah'la çalıştık.
Doğru. Boyu 2-3 metre.
3 metre. Evet, evet.
Onu kendimden böyle bir şey yapayım dedim. <chuckles> Evet, 3 metre var.
<chuckles> Sen de güzel boy var, bizde olmayan şey.
<chuckles> Estağfurullah.
Öyle. Burası Figen arkadaşımızın evi. Kamer ressam arkadaşımız.
Hı hı.
Kamer'in evi.
Ha, burada 2 tane ev var.
Burada 2 tane ev var.
2 tane ev var.
Evet.
Bu evlerin özelliği aynı zamanda tamamen böyle eski kerpiç evler şeklinde yapılmış olması, değil mi?
Ya Anadolu'da, evet.
Tuğlalarında.
Anadolu'da yok olmaya yüz tutmuş malzemelerden kerpiç. Hani daha önce işte Anadolu'da taş evler, ahşap evler ve kerpiç evler daha çok İç Anadolu'da.
Hı hı. Hı hı.
Mehmet Hoca geçmişi yaşatmak için, kültürümüzü yaşatmak için orijinaline uygun.
Hı hı.
Dikkat ederseniz çatı yok burada. Çünkü o zamanlar çatı yokmuş.
Evet, tamamen.
Her sene tuzlanıyor, yuvaklıyoruz evlerimizi.
Hı. Hı hı.
Yani her sene bakımı yapılıyor illaki.
Hı hı.
Yani havası, ortamı, atmosferi, köyümüz başka bir şey.
Çok farklı.
Evet.
Gerçekten onu söyleyebilirim.
Evet.
Buraya geldiğinde böyle sessizlik, böyle işte kuşların sesi, huzur, tamamen kesinlikle çok farklı bir havası var.
Huzur, doğa, kirlenmemiş bir hava artık.
Daha öncesinden işte Vehbi, buradan da selam gönderelim kendisine.
Vehbi'ye de selamlar.
Vehbi'nin sayesinde buraya geldik.
Evet.
Daha öncesinde bir iki arkadaşım daha söylemişti burayı.
Çok ziyaretçimiz oluyor yani dışarıdan gelen çok.
Evet, burası aynı zamanda turistik olarak da hani gelip ziyaret edilen de bir yer. Manifesti var ileride. Onu da gösterelim. Şurada ilk buranın ilk yapılmış olan heykel değil mi?
Bu yaptığımız ilk heykel, yok olan doğaya karşı düşünerek yaptığımız Dokunma adlı bu çalışmamız kum saatini ve doğayı temsil ediyor.
Hı hı.
Zaman içerisinde yok olan doğaya karşı biz bunu çalıştık.
Hı hı.
İlk yaptığımız heykelde, ikincisi işte Sonsuzluk heykeli.
Sonsuzluk. Hı hı. Heykeli. Şurada senin yine yapmış olduğun bir Karatay.
Bu Karatay çalışmamız, evet.
Hı hı.
Şurada bizim Kıbrıs'tan bir heykeltıraş arkadaşım çok değerlidir.
Hı.
O heykel de çok önemli.
Hı hı. Şunu da göstereyim hemen.
Bu da Emrah'ın çalışması, Emrah Ateşli'nin Karanatlı çalışması.
Burada da Emrah şurada 2017 galiba, 2017'de yapılmış böyle bir heykel var.
Evet.
Burası tamamen böyle sanat köyü aslında.
Bu da Kıbrıs'tan özellikle yad etmek isterim.
Hı hı.
Yani Sevcan Çerkez adlı arkadaşım buraya geldi.
Hı hı.
Bu çocuk Mehmet Hoca'nın çocukluğunu, bu köyü kuran Mehmet Hoca'nın çocukluğunu anlatan Masum Hayaller adlı eseri Sevcan'ın.
Aa. Hı hı. Aa, çok güzel.
Kıbrıs'ta yaşıyor.
Hı hı.
Bu Mehmet Hoca'nın çocukluğunu anlatan bir çalışma. Yani Mehmet Hoca çocukken buradan ayrılıyor. Yıllar sonra gelip köyüne bir çavuşlu kendisi.
Hı hı. Hı hı.
Buraya bir köy kurmayı planlıyor ve burası tamamen çorak bir tepeyken bugün böyle ağaçların, evlerin olduğu bir yer oldu yani.
Hı hı. Evet, tamamen böyle bozkırmış burası.
Evet.
İşte çiçeklendirmesi <coughs> vesaire, bütün evlerin yapımı hep sonradan 15 yıllık bir serüveni varmış buranın. Burada da bir manifesto var. Meral abla göstermişti. Kısaca okuyayım hızlıca. Türkiye'den ve dünyadan kültür sanat adamları Sonsuz Şükran köyüne lümpenlik gösterisine değil köylü gibi olmaya geliyor. Kültür getirmeye değil Anadolu'nun derin kültürüne sığınmaya geliyor. Öğretmeye değil öğrenmeye geliyor. Kurtarıcı olmaya değil kurtulmaya, almaya değil borcunu ödemeye geliyor. Doğaya olan borcunu ödemeye geliyor yani. Biraz uzun ama toprağıyla bereketlenmeye, suyuyla arınmaya, havasıyla can bulmaya, insanıyla bilgeleşmeye geliyor. Yani tamamen aslında doğanın sana verdiğini tekrardan doğaya katabilmek adına yapılan bir çalışma gibi. Aslında bu köy bir sanat eseri benim gözümde öyle olmuş durumda.
Teşekkür ederiz.
Mehmet Taşdiken buranın kurucusu olan abimiz <laughs> diyelim. Kendisine de buradan hem yad etmiş olalım hem de teşekkür edelim Türkiye adına. Çünkü burası Türkiye'de tek. Türkiye'de sadece burada böyle yapılmış.
Kerpiç evlerin yaşadığı tek köy, evet.
Evet, şöyle de üzerinden içinden doğru gideceğiz. Bir tane daha burada yine Meral ablanın yapmış olduğu çalışma var.
Vefayı anlatan, hasreti anlatan, özlemi anlatan bir çalışma.
Hı hı. Hı hı.
Bebeğiyle eşini bekleyen bir anne.
Evet.
Yani terk edilmiş kadınları, eşinin gidip de dönmeyen erkeklerin yolunu bekleyen Anadolu kadınının vefasını anlatan bir çalışma.
Hı hı. Neresi için söylemiştim bunu? Şehir neredeki kadınlar için?
Ya onu Cunda'ya çalışmıştık.
Ha.
Bronz olarak oraya koyduk. Bir kopyasını da köyümüze getirdik.
Evet, aynı zamanda evet Meral abla böyle çok hani büyük heykellerle çalışıyor.
Anıt heykeller çalışıyoruz genelde.
Kendisi normal. Evet, Urfalı, Hatay'da yaşıyor. İskenderun değil mi?
Evet.
Yanlış olmasın.
Yok.
Biraz tabii ki malum 6 Şubat depremiyle çok güzel bir <laughs> stüdyosu varken 6 Şubat depremi sonrasında birçok sanat eseriyle beraber atölyesi maalesef ki ama tekrardan burada, tekrardan yine güzellikleri böyle kendisiyle beraber yaşatmaya devam ediyor.
Atölye. Evet.
Burası Meral ablanın evi. Burada yine farklı bir ev var. Bütün evler böyle. Şöyle de yakından göstermek istiyorum. Kerpiç ve saman karışımı üzerlerine taş da konulmuş durumda ve çok hoş, böyle tamamen doğa ile iç içe.
Bu da heykeltıraş arkadaşımız Sevgi'nin evi.
Hı.
İtalya'da yaşıyor. O da Sevgi'nin çalışması.
Hı hı. Ha.
Bu da arkadaşımız Sevgi'nin.
Bu da Şulmuş abimiz.
Buradaydı o da, geçen hafta gitti.
Hı hı.
Fırsat buldukça İtalya'dan buraya koşturup geliyor.
Ay, çok güzel.
Evet, herkes kendince bir şeyler katmaya çalışıyor köyümüzde.
Burada sürekli olarak yaşayan sadece 2 kişi vardı galiba. 2 mi 3 mü?
Bestekar arkadaşımız var Ali Osman Erbaş.
Hı hı.
Bir de Çiğdem var arkadaşımız.
Hı hı.
Onlar
Ali Osman Erbaş da Vehbi de söylemişti yine bana, Müslüm Gürses'in şarkılarını bestelemeyen aranjörlüğünü
evet. Evet, aranjörlüğünü yapmış 12 albümünün. Hangimiz Sevmedik, Gücüm Yetene Kadar gibi eserlerin bestekarıdır Ali Osman da.
Hı hı.
O devamlı burada yaşıyor.
Hı hı.
Bir de Çiğdem.
Çiğdem abla. Şurası da bizim misafir olduğumuz ev. Benim motosiklet orada.
Esra'nın evi, Esra Alkan, televizyon program yapımcısı, yazar.
Esra Hanım'ın evi. Teşekkür ediyoruz bizi misafir ettiği için burada.
Evet. Komşularımızın hepsi ayrı değerli.
Evet. Şurada Sandro.
Bu Musa Çözen'in evi.
<laughs> Sandro da orada. <laughs>
Bu da Musa Çözen'in evi.
Hı hı.
32. gün programı vardı Mehmet Ali Birand'ın.
Hı hı.
Genel yayın yönetmeni olan Musa.
Hmm. Bu da.
Ve aynı zamanda iyi bir spor yayın yönetmeni.
Hı hı.
Yazları daha çok kalabalık köyümüz.
Hı hı.
Genelde işte yazın.
Konya'nın soğuğu olduğu için muhtemelen kışın burası biraz.
Evet. Bir de çocukları okulda olan arkadaşlarımız falan var, işleri olan var ama herkes fırsat buldukça geliyor. Yukarıda bizim 10 ev yeni yapıldı. Orada da çok değerli komşularımız var.
Şu tarafta da yine evler var. İlk kurulan ilk kısım burası değil mi?
Evet. İlk kısım burası, orası ikinci etap Marmara.
Köyün ilk.
<laughs> Etiler diyoruz oraya.
Etiler. <laughs> Etiler. Böyle bir köy. Burası da Çiğdem ablaydı değil mi? Heh, Çiğdem ablanın yeri.
İşte senin Çiğdem müsaitse ben gireyim görmüşüm.
Buranın kedileri kapıyı açtığın anda girmeye çalışıyor. Bize de kök söktürdüler. Şimdi Meltem Gigas'ın <laughs> evine konuk olacağız. Ayakkabı giriyor muyuz? Heh, giriyoruz. Şöyle aynı zamanda evin içi o çok tatlıymış. Tamamen işte kerpiç evin içi nasıl oluyormuş? Şöyle kısaca sizlere de göstermiş olayım. Tabii ki olmazsa olmaz. O çok güzel. Ya işte sanatkarların evi de bir başka oluyor gerçekten ya.
Teşekkürler.
Buradaki evlerin ısınma şekli sobayla oluyor zaten.
Evet.
Herhangi bir şekilde
Kuzey yok
orada. Çok güzel. İçinde beyazı boyunca ayrı bir ferah olmuş.
Yukarıda göstereyim atölyeyi.
İpek. Ha.
Resim atölyesi.
Hı. Böyle. Niye? O merdivenler bile biz <laughs> sanat evi. Aa, çok güzel. Aa, burası da çok güzel ışık alıyormuş bu arada. Beyaza boyayınca gerçekten ayrı bambaşka bir yer olmuş. Bizim kaldığımız yerde normal kendi doğal rengi beyaz olunca daha da bir ışıl tutmuş.
Bunlar benim çılgın resimlerim. <laughs>
Ay çok güzel. Şöyle. Kaliforniya'da yaşıyordunuz değil mi?
Evet, San Francisco'da gidip geliyorum.
San Francisco'da.
Oğlum orada okuyor.
Vallahi çok güzel. Vallahi yani diyorum ya, köy aslında bir sanat eseri. Köy de bir sanat eseri aynı zamanda.
Kesinlikle kerpiç mimariyle bir sanat eseri oluyor.
Evet.
İşte biz de buraya kerpiç mimariyi korumak için böyle gönüllü bir sanat projesinde katkıda bulunduk.
Evet. Çok. Siz 14 yıldır buradasınız değil mi?
15. yılı.
15. yıl. Yani kurulduğundan beri aslında.
Kurulduğundan beri.
Şöyle şurası da Cumba tarafı oluyor. Dışarıya da baktığında. O buradan, o çok güzel. Beyşehir Gölü de görünüyor buradan. Harika. Şurası elimde kaldıramıyorum ben. Elim böyle kaldı. Teşekkür ediyoruz evimizi açtığınız için.
Ben teşekkür ederim. Her zaman bekleriz inşallah.
İnşallah tekrardan valla gerçekten buranın bu huzuru bambaşka bir şey. O yüzden tekrardan buraya gelmeyi isterim.